Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de volibear oynayacağız. Bayağıdır volibear videosu çekmiyordu. Ben de özledim, ölümcül tempo ile bir rakiplerin içinden geçelim istiyorum. Karşımızda 958K Teemo var. Adam neredeyse 1 milyon Teemo first pick'ten direkt kilitledi. Kendine çok güveniyor. Burada da bir Wukong bakalım çekebilecek mi Thresh? Hemen base'e tıkladık. Totemimiz de araya gitti hazır. Invade'lerden nefret ediyorum. Arkadaşlar girdiğim ve eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Bu arada sanırsam Teemo cheese taktiği falan denemeyeceğim. Yani yapması bayağı zor olacaktır. Bu adam da sürekli üzerimize düz vuruş atacak. Saldırıya devamı açıp canımızı indirip ignite atıp öldürmeyi deneyecek. Şöyle pushlamaya başlayalım. Baksana sadece kafama vuruyor. Minyonlar da izliyor. Ben kaybetmedim Teemo. İkinci Q'muzu açalım. Belki flash Q atarım üzerine. Adam halen vuruyor, halen vuruyor. Arkadaşlar potlarımızı bitirdik. Cidden zor bir laning. Küçük ürünlerden sıvışma alıyoruz. Bunu yapmazsanız Teemo'nun kör etmesi bayağı uzun sürüyor. Potlarını bastı. Oğlum ben Q'yu açmamışım, şu an fark ettim. Daha yeni Q bastığında niye olmadı diyorum ben de. Kör ettiği için olmadı sandım. Tamam, canını indirdik. Birazdan ölüsün aslanım. Çok güzel oynamamız lazım ama arkadaşlar. Yani böyle değil. Oo, çok iyi oynadı lan. Böyle iki tane dagger'ımı çektim. Koşmaya başladım. Güzel. Kule ölecek. Ölmedi bir de üzerine. Bu arada şunu da söyleyeyim. Teemo'yu yenebilmek için bana verebileceğiniz bir taktik varsa seve seve uygularım. Çünkü cidden volley'i zorlayan bir karakter. Bak, minyon almıyor, bana vuruyor adam. <laughs> Ya şunun tipe bak ya, çok sevimsiz abi. Yok, yetişemiyorsun da zaten. Wukong'un yerini gördüm. Sakin sakin oynayacağım. Belki önce 6 olursak kazanırız. Dur, damage yememem lazım. Şunu alıyormuş gibi yapıp ultiyi koyacağız kafasına. Böylelikle 1 milyon Teemo'yu bir güzel kesmiş olduk. Arkadaşlar ne kadar zor değil mi?
Belki bir tane daha alabilirim.
An ally has been slain.
Wukong geliyor. Ya da ben ona gidiyorum. Ama mıçık kardeşim öleceğiz şimdi. Manam da yok zaten, uğraştığım işlere bak ya. Bir ayakkabı çekelim, bir tarayıcı alalım, bir totem alalım. Arkadaşlar bu arada kanalın yükselmesi adına şimdiden videoya like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Abone olursanız 200.000 abone olacağız. Hype puanınız varsa atabilirsiniz. Şöyle bir 4000 like de Volibear'ın devamı hızlı bir şekilde gelecektir. Haberiniz olsun. Aa, mantara bastım lan.
The storm gathers, and I enter
Buraya mantar atacak ya. Abi yeter ya. Of. Arkadaşlar istesem gider büyü direnci alırdım. Ama öyle bir şey yapmak istemedim. Şu an diyor ki bana Tao git diyor, büyü direnci al diyor yani. Teemo gerçekten görsel rework yiyince eski halinden daha tilt edici olmuş. Aranızda bana katılan varsa yorumlarda buluşalım. Herhalde kule altında beklemiyordur. Böyle bir kule altında alacağız. Tırdan bir proxy yaptık.
Gathers, and the grows. Flee from consume you!
Wukong sen gelme be. Aa, base atmamış.
They have lost their wild. I will
Koşma artık üzerime be.
You have slain an enemy.
Güzel.
Killing spree.
Öldü mü?
An enemy has been
Yani elimizden maksimum bu kadar geliyor. Ammu'da iki tane kurtçuğu çaldırmış. Oyundaki kulemizi bir güzel alacağız. 550 altın üzerine 175 altın. Çok da şımarmadan base'imizi atıyoruz. Arkadaşlar asırlık sopayı bitirdim. Hızlıdan Navori'ye başlayacağım. Tekrardan top lane'imize ilerliyoruz bak. Merkür'ü bitirdiysen, üzerine söylediğim gibi küçük ürünlerden sıvışma aldıysan Teemo'nun içinden geçersin. Arkadaşlar ne yapın edin, İlk eşya Merkür'ü çekin. Çok ciddi söylüyorum.
An ally has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Güzel. Kör olduğum halde ısırabildim nasıl olduysa. Bir antar ölüyoruz ha. <laughs> Mayın eşeği gibi gidiyorum önden. Ama abartmayalım, base'imizi atalım. Tekrardan geldik. Tarayıcımı bir bastım. Buralarda mantar olabilir.
Böyle oynamaya devam edeceğiz ama çok sıkıcı. Oo, böyle mi oynayacağız? Bot lane'imiz 3-6 oldu. Bir videoda kaç defa ölebilirsin challenge yapıyoruz sanki. Direkt mantara basmam da.
I am the storm!
Ya bir tam genç de gelsin. Böyle olunca insan bayıyor ama arkadaşlar. Herkes üzerinizde oynuyor. Neyse canımızı sıkmayalım. Ayrı kittirme yapmaya devam. Güzel. Harbi eline sağlık ama. Mu diyecektim <laughs> diyemedim nedense. 700 altın. Bizim için adeta bir geri dönüş oldu şu an. Yerde izi çıktı lan adamın. Abartmayalım, base'imizi atalım. 2-0 HP Vayne var. Birinin onu kesmesi lazım. O da sanırsam biz olacağız. Buradan Nashor'un dişi. 3-7 bot lane. Aslanlarım benim. Arkadaşlar bakın ne kadar gerideydik. Şu an oyundaki en yüksek CS birazdan bize geçiyor. Bana ping atıyor.
Shut down.
The Ursine speaks to man, and the world responds.
Hadi bir oynayalım, deneyelim. Lan takımını neden mute'lamalısın? Bunu öğrenmiş oldum.
Stillness.
You have slain.
Arkadaşlar en kötü başladığım Voli 1 videosu olabilir. Bunun için üzgünüm. Güzel devam etmesini umuyorum. Yemek yiyenler sizleri de görüyorum. Afiyet olsun bu arada. Geç söyledim ama söyledik be.
You cannot tame lightning.
Ejderi pingleyelim. 479 altın.
Shut down.
Bir şey diyeyim, ben burayı alırsam oyunu dümdüz taşıdım.
Ally has been slain.
Bana getiriyor adamı.
Your team has destroyed a turret.
Beneath this stone, I sense no
Bir base'e tıkladık. Gayet güzel. Arkadaşlar şunu da satacağız. Ya da Navori'yi alalım. Şunu satalım. Bunu çekelim. Arkadaşlar halen şunu da tetiklemedik bakın. 14 leveliz. Şunun sayesinde 15 olacağız. Belki Vayne'i kesemeyebilirim ama.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ulan kötü başladığımız oyunda bile oyundaki en yüksek CS bizde. Volibear sen nasıl bir karaktersin ya? Şurada bir şeyler oluyor ama. Baron gider oradan.
An ally has been slain.
Level atladık. Yok abi, Malphite'la bu kadar oluyor. Birisi bana açıklayabilir mi? Şu Vayne'i nasıl halledeceğiz? 16 leveliz. Buradan oynamaya devam edelim.
An enemy has been slain.
Ama klon olmadığına o kadar emindim ki.
An ally has been slain.
Tahm Kench geliyor. Bro wardlu değilse Vayne'i keseceğim.
Enemy killing spree. Double kill.
Bence gayet güzeldi.
Ally has been slain.
17 leveliz. Malphite'ımız halen trollüyor. Arkadaşlar peki eşya öneriniz var mı? Burada Vayne'i tapa çeksem. Zaten geliyor. Keser mi lan bizi? Ölürsem çok sıkıntı.
When the night is cruel and dark.
Fight'a gitmezse bizim için iyi.
Killing spree. Dominating.
Güzel. Ejderi pingleyelim. Çok büyük risk aldım bu arada arkadaşlar. Ölseydim dümdüz oyunu kaybediyorduk.
Destroyed a turret.
Your team has destroyed an inhibitor.
Güzel, güvenli bir çıkış da yapabildik. 4100 altınımız var. Sen de hala videoya like atmadıysan like'ını bir anda attın ki güzelce önerilsin. Desteğin için teşekkür ederim. Sadece bir saniyeni aldı. Bir de yorum attın üzerine. Daha da desteklemiş oldun. Bir de üzerine hype puan attın.
An enemy has been slain.
Çok yanlış yerdesin Teemo ya. Acaba ne eşya almalıyız arkadaşlar? Bir abondan olur mu? Abartım olur yoksa. Bunu çeksek. Bir tane de Proto Belt alsam. Bitiyor. Allahu Ekber. Aa, kafayı yiyeceğim şimdi yazdı.
An ally.
Bot lane'imiz 7-13. 2-4-10. Burada bir Vayne var. Koşalım hadi.
I taste iron on the
An enemy has been slain.
5 altın. Buradan kaçışı yok.
Godlike.
Tarayıcımızı basalım. Harbiden eğlenceli maç oluyor ya. Seri alacağız dedim, başladım. Takımı adeta yönetiyoruz. Tamamdır. Hızlıdan bir base'imizi atalım. Şuradan bir sıvışma da alacağım. Bakın gördüğünüz gibi sıvışma alıyorum arkadaşlar. Saçma sapan AP almıyorum. Sıvışmamız da %56 oldu. 1-3-1 yazalım. Bana gelenler mi var ya? Bu belliydi ya. Minyoncuklarımız buradan ilerliyor. Kuleyi alacaklar. Umarım. Acaba bir tane ruh gömleği çeksem şundan daha çok iş yapar mı? Bunların hepsi büyük soru işaretleri arkadaşlar. Bu arada bu volibear videosu tek video olacak arkadaşlar. Tek maç olacak. Baktım çok ilgi geldi. Hızlı bir şekilde devamını çekeriz. Hemen kaçtı. Yardım ping atalım. Bak alma hızımızı izleyin. Öyle bir korku verdik ki ejder ruhunu alıyoruz, kimse gelemiyor. Bak. Bu ne ya böyle?
An ally has been slain. Enemy double kill.
Abicim amma orman dönüyor ya. Neyse ki Malphite'ımız vektör yapıyor. Arkadaşlar ne kadar güçlü olduğumuzu biliyorum ama orada saçma sapan ölüp oyunu kaybetmek istemiyorum.
Your turret has been destroyed.
Ammu'ya bakın. Yok abi, kazanmak istemiyorlar gerçekten. Bir AP eşyası daha çektik. Aa, Teemo burada. Öldüm be kanki.
Slain an enemy.
Oyunu şu an çok boş uzatıyorlar ya. Ama bir tribe girdi. Onun yüzünden oyunu kapatamıyoruz. Kime kızdı onu da anlamadım bu arada. Aa, teleport geldi. Şimdi şurası wardlu mu onu da bilmiyorum.
Enemy rampage. An enemy has been slain. Enemy killing spree.
The soil hungers.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
Aa, yürüyemiyorum. O da öldü.
Your turret has been destroyed. An enemy is unstoppable. You have been
Bunun yerine bir hayalet dansçı akar mı? Buradan bir sıvışma daha.
down.
684. Hadi lan.
An enemy has been slain.
O da öldü.
Down. Killing.
Arkadaşlar, oyunun sonunda sonuna geldik ya.
Your team has destroyed an inhibitor.
Şu an da umarım banlarlar.
Güzel. 330 CS ne kardeşim? 50 altını da almaya çalıştım, alamadık. Voli taşıdı yazdı, teşekkür ederim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Zafer. Arkadaşlar volibear LS artı kazandık. 14-6-3. 21.640 altında oyundaki açık ara en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de 43.700 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kuleleri toplam hasarda 14.000 ile yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Bir takıma bakacağım. Bot lane'imiz 18 defa ölmüş, helal olsun. Midimiz 4-6. Teemo'nun da eline sağlık diyorum. 1 milyon Teemo, gerçekten bana işkence ettin kardeşim. Uzatmayalım, video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka ölümcül tempo ile hangi şampiyon gelsin yoruma yazın. Bir de sevdiğiniz bir film, müzik, dizi varsa bana önerirseniz mükemmel olur. Çok uzatmayacağım. Mutlu olmaya odaklanıyorsunuz. İkinci kanalıma ve Instagram'a bekliyorum. Tao Kaçar, hoşçakalın. Bye bye.